on bir kişiyiz hocam şu an. Evet hocam, açtım, sizdeyiz biz.
Merhabalar arkadaşlar, herkese günaydın. Yeni bir haftaya merhabalar. Hepiniz edebiyat dersine hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu hafta artık garip akımına geçtik. Yani diğer bir deyimle birinci yeniciler. Bunu daha önceden duymuş olabilirsiniz. Üç tane şairimizden bahsedeceğiz burada. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu'dan bahsedeceğiz. Bu topluluk, Garipçiler topluluğu diğer dönemlere benzemiyor. Mesela bir milli edebiyat, edebiyat dönemine benzemiyor. Ya da toplumcu gerçekçilere hiç benzemiyor. Onların kabul ettikleri belli başlı görüşler vardı. Kimisi dilde sadeleşmeyi savunuyordu, kimisi toplumsal konuları işliyordu. Bunlar tamamen farklı. Şimdi işleyerek de göreceğiz nasıl farklı olduklarını. Garip akımı, diğer adıyla garipçiler de diyebiliriz. Garip akımı, yani birinci yeniciler. Halka yönelim söz konusu ama bu yönelim nasıl bir yönelim? Hani tamamen sıradan günlük olaylar, hani saçma sapan diyebileceğimiz tarzda olayları getirip şiire sokmuşlar. Ya da ölçü, kafiye, aklınıza gelebilecek herhangi bir ahenk unsurunu kabul etmiyorlar. Tamamen doğal, çok sıradan bir şiir anlayışını kabul etmişlerdir garip akımı. <clears throat> Temsilcilerini yazalım. Oktay Rıfat Horozcu. Önce temsilcilerini yazayım. Orhan Veli Kanık. Bu arada Orhan Veli Kanık bu akımın en güçlü ismidir, en güçlü temsilcisidir. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu. Oktay Rıfat Horozcu. Bu üç şairimiz bir araya gelerek Garip diye bir kitap çıkarmışlar arkadaşlar. Orada e, şiirle ilgili görüşlerini dile getirmişlerdir. Üçünün ortak çıkarmış olduğu bir kitap. Adı da oradan geliyor. Hani neden Garip akımı denmiş? Üçü birleşmişler. Garip diye bir şiir kitabı çıkarmışlar. Şiirle ilgili görüşlerini de o kitapta yayınlamışlar. Aslında Garip kitabının ön sözünde Orhan Veli Kanık şiirle ilgili e, görüşlerini orada yayınlamış. Daha çok. Yani en büyük emeği olan insan şairimiz Orhan Veli Kanık diyebiliriz. Bunlar Türk Edebiyatı'nın Türk edebiyatının en farklı topluluğudur. Topluluğudur. Neden farklı demiştik? Ne bir kafiye, ne bir aruz ölçüsü ya da hece ölçüsü, herhangi bir ahenk unsuru şiirde hiçbir şeyi kabul etmiyorlar. Tamamen doğal bir şiir anlayışını savunmuşlar. Alaycı, nükteli şiirler kaleme aldılar. Aydınları bırakıp tamamen halka yöneldiler. Tamam, hani halka yönelmek güzel bir şey ama tamamen halka yöneldiler. Şiirin, öz şiirciler ne diyordu? Şiir duyulmak için yazılır. Ben orada bir şeyler hissetmeliyim. O şiir bana bir şeyler hissettirmeli diyordu. Garip akımı ne diyor? Şiir duyulmak için değil, yani akla seslenmelidir diyor. Şiir duygulara değil, akla seslenmeli. Ne demiştik? Şiirde her türlü kurala karşı çıktılar. Serbest ölçü, vezinsiz, kafiyesiz şiirler yazdılar. Hani hem bir görselliği yok, hem de şiir deyince biraz böyle duygulara seslenmesi gerekiyor ya, o da yok. Tamamen hani saçma sapan diyebileceğimiz bir şiir anlayışıyla gündeme geldiler.
Konuşma dili ile, zaten dilinin de konuşma dili olunca aşikar bu kadar şeyleri kabul etmiyorlar. Her şey doğal olsun diyorlar. Dili de ağır olamazdı. Konuşma dili ile günlük sıradan konuları işlediler. Biz kendimizi de düşünebiliriz. Mesela sokağa çıktığımızda ne oluyor? Arabalar geçiyor, trafik akıyor, ona bile şiir yazmışlar. Ya da bir kedi oradan oraya atlıyor, ona bile şiir yazmışlar. Konuşma diliyle günlük sıradan konuları işlediler. <clears throat> Şunu da tekrar not düşelim. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu ortak bir kitap çıkardılar. Bu üç şair ortak bir kitap çıkardılar. Kitabın adı ne, ne demiştik? Garip Akımı. Zaten bu akım da, bu topluluk da ismini bu kitaptan alıyor. Garip isimli bir kitap. Garip isimli kitap çıkardılar. Orhan Veli'nin ölümü ile ölümü ile
Hocam, okunmadığını söylüyorlar ama nasıl yapalım?
topluluk dağılmıştır. Bir dakika hocam. Şimdi arkadaşlar kalem silik mi görünüyor, tahta mı parlıyor? Ne sebepten okunmuyor?
Tahta görünmüyor hocam.
Tahta parlıyor değil mi?
Görünmüyor. Yani e, çok da parlamıyor ama kalemden de kaynaklı galiba hocam, çok belli olmuyor.
Şey, hocam öğrenciler ne diyorlar? Çünkü bu sınıfta şey problemi var.
Evet.
Tahta onlara parlıyormuş.
Parlıyor.
Tahta tamamen parlıyorsa çocuklar ben buradan okuyayım siz yazın olur mu? Çünkü bu sınıfta bu sorunu halledemedik. Kenarlara perde de takıldı. Her şey yapıldı ama bir türlü bu parlama sorunundan çözemedik. Ben size söyleyeyim, siz oradan yazın olur mu teker teker maddeleri? Başlığımız Garip Akımı, birinci Yeniciler. Tek tek söylüyorum. Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu bu akımın temsilcileridir. Zaten üç kişiler.
Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu bu akımın temsilcileridir. Birinci maddemiz. İkinci maddeye geldik. Türk Edebiyatı'nın en farklı topluluğudur. Türk Edebiyatı'nın en farklı topluluğudur. Yazıyor musunuz arkadaşlar? Bu hız iyi mi okuduğum?
Evet hocam yazılıyor.
Tamam. Üçüncü madde, alaycı, virgül, nükteli şiirler kaleme aldılar. Bazen de bayağı diyebileceğimiz şiire hiç sokulmayacak kelimeleri bile sokmuşlardır arkadaşlar garipçiler. Alaycı, nükteli şiirler kaleme aldılar. Diğer bir madde, aydınları bırakıp tamamen halka yöneldiler. Aydınları bırakıp tamamen halka yöneldiler. Diğer bir madde, şiir duygulara değil akla seslenmelidir. Şiir duygulara değil akla seslenmelidir. Diğer bir madde, şiirde her türlü kurala karşı çıktılar. Şiirde her türlü kurala karşı çıktılar. Serbest ölçü ile, diğer bir madde, serbest ölçü ile vezinsiz, kafiyesiz şiirler yazdılar. Serbest ölçü ile vezinsiz, kafiyesiz şiirler yazdılar. Bir şiir için bunların gerekli olmadığını düşünüyorlar. Hele hele de Orhan Veli Kanık bir şiirin şiir olabilmesi için tamamen bunlardan ibaret olmaması gerektiğini söylüyor. Hani hiç bunlara gerek yok diyor. Diğer bir madde, konuşma dili ile günlük, sıradan konuları işlediler.
Konuşma dili ile günlük, sıradan konuları işlediler. Diğer bir madde, bu üç şair yani Orhan Veli Kanık, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat Horozcu ortak bir kitap çıkardılar. Parantez içinde Garip. Şiir kitabı arkadaşlar bu. Garip. Bu üç şair ortak bir kitap çıkardılar. Garip diye. Orhan Veli'nin ölümü ile <clears throat> topluluk dağıldı. <clears throat> Orhan Veli'nin ölümüyle topluluk dağıldı. Zaten çok uzun süre <clears throat> devam eden bir topluluk değil. dokuz yıllık bir süre, kırk birde yayınlıyorlar kitabı. ellide de Orhan Veli Kanık vefat ediyor. Orhan Veli'nin vefatıyla topluluk da dağılıyor. Tamam mıyız?
Evet hocam.
Yazdıysak devam ediyorum. Orhan Veli'ye geçelim. Orhan Veli Kanık diyoruz. Bu akımın en güçlü ismi. Başlığımız Orhan Veli Kanık arkadaşlar. Ben yazarken dışımdan da söylüyorum. O şekilde de yazabilirsiniz. <clears throat> Ne dedik Orhan Veli Kanık için? Bu akımın en güçlü ismidir. Zaten Garip'in ön sözünü de kendisi yazmıştır. Şiirle ilgili görüşlerini, yani poetika deniyor bunlara. Şiirle ilgili görüşlerini orada açıklamıştır, yayınlamıştır. Geleneksel şiire, klasik şiire tamamen karşı çıkar. Kafiye, redifi çok, hece ölçüsünü de aynı şekilde gereksiz bulur şiir için. Orhan Veli Kanık <clears throat> Sokaktaki insanı ön plana almıştır. En sonunda Ankara'da belediyenin açtığı küçük bir çukurda e, o çukura düşüp ölüyor Orhan Veli Kanık. Hani talihsiz bir şekilde ölmüş diyebiliriz. Ve onun ölümüyle de topluluk dağılıyor. Garip akımının öncüsüdür. Garip akımının öncüsüdür. İkinci maddemiz Garip'in ön sözünü yazmıştır. Garip ne dedik? Şiir kitabı dedik. Üçünün beraber orta, birlikte çıkardığı şiir kitabıydı. Onun ön sözünü de Orhan Veli Kanık yazmıştır. Şöyle bir tabir de kullanılıyor arkadaşlar Orhan Veli için. Şiiri o fil dişi kulesinden çekip aşağıya halkın içine indirdi deniyor Orhan Veli Kanık için. Şiiri fil dişi kuleden indirdi. Hani halk artık halkın arasına soktu deniyor. Ve sokaktaki insanı ön plana çıkardı. Sokakta gördüğü herhangi bir insanı şiire kattı yani. Sokaktaki insanı ön plana çıkardı. Orhan Veli Kanık da tıpkı Yahya Kemal Beyatlı ya da Nedim gibi İstanbul'a şiirler yazıyor. O da bir İstanbul aşığıdır. Onu da yazalım. Bu konularından dolayı, şiirlerinde işlediği konularından dolayı Nedim ve Yahya Kemal gibi İstanbul şairi olarak tanındı.
Çok ünlü bir şiiri de var arkadaşlar. Onu da duymuşsunuzdur İstanbul ile ilgili. Onu bilen var mı? İstanbul ile ilgili çok ünlü bir şiiri var.
İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı.
Aferin. Kim demiş hocam?
Ben.
<laughs> Tebrik ediyorum sizi. Necla hocam bildi. Bir de şimdi Orhan Veli'nin başka bir yönü de var. Nasrettin Hoca fıkraları var ya arkadaşlar, hani anlatıp gülüyoruz ya da bir mesaj çıkart, çıkartıyoruz o fıkralardan.
Dördüncü madde okunmamış hocam. Affedersiniz bu arada.
Düştü. Tamam, söylüyorum. Sokaktaki insanı ön plana çıkardı. Dördüncü maddemiz sokaktaki insanı ön plana çıkardı. Şiiri biraz değersizleştiriyorlar ya arkadaşlar bu garip akımı. Orhan Veli'nin bir diğer özelliği, bu çok önemli, sınavlarda falan da çıkıyor arkadaşlar ya da denemelerde karşınıza çıktır, çıkmıştır muhakkak. E, Nasrettin Hoca fıkraları var ya, onlar düz yazı şeklinde kısa kısa şey, e, fıkralar. Onları şiirleştirmiştir Orhan Veli Kanık. Bu da önemli bir not, tamam mı? Nasrettin Hoca fıkralarını Nasrettin Hoca fıkralarını şiirleştirmiştir. La Fontaine'den masal çevirileri yaptı ve Orhan Veli Kanık da alaycı, nükteli e, sözler söyleyerek şiirde bunları hani çok yabancı durmadan onu ustalıkla şiire uygulamış ve e, bir diğer söz, basit ve kaba sözleri okuyucuyu rahatsız etmeden ustalıkla şiirinde kullanmıştır. Basit ve kaba sözleri, hani hiç yabancı durmamış o söylediği sözler. Birazdan şiirinde de göreceğiz. Basit ve kaba sözleri okuyucuyu rahatsız etmeden Ustalıkla şiire işlemiştir. Kimi şiirlerin içine de deyimler, halk söyleyişleri de serpiştirmiştir. Kimi şiirlerine deyimler ve halk söyleyişleri serpiştirmiştir. Hani halka yönelim söz konusu demiştik ya, hani boştan beleşten de yapmamış ve onları uygulamış. Gördüğümüz gibi deyimler, halk söyleyişleri <clears throat> ya da Nasrettin Hoca fıkralarını şiirleştirmeleri buna güzel bir örnek teşkil ediyor. Yukarıya yazdıysanız şu ilk maddeyi silebilir miyim? Garip akımının öncüsüdür dedik.
Son maddeyi tekrar okur musunuz denmiş hocam.
Son madde. Tamam. Kimi şiirlerine deyimler ve halk söyleyişleri serpiştirmiştir. Kimi şiirlerine deyimler ve halk söyleyişleri serpiştirmiştir. Toplumun aksayan yönlerini, toplumun aksayan yönlerini alaycı bir dille eleştirmiştir. Eleştirmiştir. Toplumun aksayan yönlerini alaycı bir dille eleştirmiştir. Birinci maddeyi silip yerine onu yazdım. En sonunda ne demiştik? Ankara'da belediyenin açtığı bir çukurda düşüp ölmüştür dedik Orhan Veli için. Genel olarak edebi kişiliği için bunları söyleyebiliriz Orhan Veli için. Okuyamadığınız yerler olursa siz söyleyin arkadaşlar. Ben size buradan tekrar edeyim.
En ünlü şiiri de ne demiştik? İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Yazdık mı arkadaşlar? Orada mıyız? Gençler.
Evet hocam yazıldı.
Yazdınız mı? Siliyorum. Eserlerini yazayım şimdi. Orhan Veli Kanık eserleri diyoruz. Şiirleri. Garip demiştik ya, Garip bu üç tane <clears throat> şairin de eseridir. Çünkü onu ortak yayınlamışlardı. Garip, birinci şiir, Vazgeçemediğim, Destan gibi, Yenisi, Karşı, Nasrettin Hoca hikayeleri. Şimdi şiirde yazıyoruz ya arkadaşlar, aslında onlar şiir kitapları, tamam mı? Hani sadece bireysel bir tane şiir değil. Garip ayrı bir şiir kitabı, Vazgeçemediğim bir şiir kitabı, Destan gibi, Yenisi, Karşı ve Nasrettin Hoca hikayeleri hepsi birer şiir kitabı. Bir de düz yazıları var, ne demiştik? La Fontaine'den fabullar çevirdi demiştik. Düz yazıları, La Fontaine masalları, Bildiğimiz dağ.
Öğretmenim ikinci saat devam edelim mi?
Tamam. Burada bir on dakika ara verelim. İkinci saat tekrar görüşürüz arkadaşlar.